Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Arkadaşlar bugün pek canım istemiyor. Uykusuzum biraz, pek rahatsızlaştım gece. Pek bir şey hazırlayamadım, kusura bakmayın. Şöyle biber kızarttım. Patates kızarttım. Çeri domatesi koydum. Portakal, zeytin, çayımız, kaşarımız. Daha ne olsun arkadaşlar. Gelin beraber olsun. Günlerimiz betine bereketine dolsun. Evimiz kedilerle dolsun. Aha böyle kediler dolsun arkadaşlar. Benim tülünüm çok güzel arkadaşlar. Tülünü geri buldum arkadaşlar. Yudum yıkadım arkadaşlar. Hacı Şakir sabunla, şampuanla yıkadım. Geri getirdim, kızıma sürpriz yaptım arkadaşlar. Evet. At tülünü at. Hadi hayırlı sabahlar arkadaşlar. Tekrardan günaydın. Görüşmek üzere. Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ben neredeyim? Farklı bir yerdeyim. Elmas'a geldim. Elmas'a. Çorum köftesi yapacağız şimdi. Altta komşular yokmuş arkadaşlar.
Buna bir şey demez olsa. Bizim orada her gün akşam gece saat dokuzda birisi ayrı bir şekilde tak tak odun mu kırıyor, bir şey yapıyor. Her gün ama. İniyorum basamaklardan aşağı bulamıyorum, yok.
Tüm bir tavuğun parçası. Parçaladık güzelce. Derisiyle, yağsıyla. Üç kafada kuru soğan iri iri gördüğünüz gibi doğradık. Şimdi tokmakla bir güzelce ezeceğiz. Diğer malzememiz Çorum düğüsü olacak illaki.
Çorum reyhanı,
Çorum reyhanı, suyumuz, burada acı pul, acı pul biberimiz, tuzumuz, kaşığımız, daha ne olsun.
kırmızı biberimiz,
Ezerek yapacağız arkadaşlar. He, bu da tokmağımız arkadaşlar. Çorum köftesi, soku köftesi olacak arkadaşlar. Bilmeyenler öğrensinler. İyice macun haline getireceğiz arkadaşlar bunu döve döve. Sonrasını zaten göstereceğiz.
bir de elmasımız.
Yap. Evet, Elmas'ın evine geldik.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir de burada yiyelim.
YouTube ailemi de getirdim. Bak kocaman aile getirdim bacım evine.
Hoş geldiler, sefa geldiler hepsi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Burada da eniştemiz karanlıkta görüküyor. Küçük eniştemiz Hasan. Evet.
<laughs> Şey, televizyonda görünüyor karşıda. Kusura bakmayın.
Kapat.
Yo yo izlesin. Sıkıntı yok.
Şey yapayım biraz.
Yo, o zaman sıçrar ya. Sanki şimdi sıçrar. Soğanı sonra yapsaydık bulgurla.
Alayım.
Soğan, soğan kaçıyor. Bu ara YouTube'da sürekli Çorum köftesi izliyorum arkadaşlar. Ee, sıcak suyla ıslatıyorlar. Sıcak suyla asla Çorum köftesi olmaz. Ee, böyle döverek e, macun haline getireceğim.
Bu köfteyi şişirmeden yapacağım.
Ee, evet, şişmemesi lazım. He, e, tam Çorumlular yapmıyor ama bazı kişiler şişiriyorlar şeyi, düğüyü.
Peki.
Ondan sonra robotla çekilmiş e, kıymasını, tavuk kıymasını koyuyorlar. O öyle olmaz. Çok,
O şaştı başı olur.
yani onlar e, bizden kopya çekenler zannedersin. Bilmeyen kişiler.
Acı sağ
Bunlar bir arada duruyor ha.
Acı sağ
Evet.
Efendim?
Biberler ayrı mı koyuyorum? Çünkü kenar diyeceğim.
Evet.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş macun kıvamına geliyor. <laughs> Döve döve.
Evet. Biz bunu çok seviyoruz arkadaşlar.
Bayağı çok seven köfte.
Şu kışta kıyamette ta Keçiören'e köfte yemeye geldim vallahi. Akşam Elmas Yunus'a köfte yapacağım dedi. Dedim ben gelmeyince yapma dedim.
Biz de yapmadık.
Tavuğu bile ta Çorum'dan getirdi.
<laughs>
Otobüse verdiler, aldık otobüse.
Bak eniştem ne diyor arkadaşlar? Ne dedi Hasan?
Tavuğu bile Çorum'dan getirdi. Sabah otobüse verdiler, aldık akşam.
Bak gördün mü?
Uğur'u da getirdim.
Evet. Bunu zaten Çorum'dan aldık.
Ama çok kaliteli bir düğüymüş gerçekten.
Adamı seni iddia abla dedi ya, benim belirli müşterilerim var.
O adamın yeri nerede ki? Belki buluruz ya. Şeye doğru giderken.
A ama çıkmadan o aşağılarda bir yerdeydi dönebeçte.
Şey ya, abime yemek yedirdik ya orada yukarıda doğru.
He, oradan yukarı doğru gidiyor. Doğru.
Derneğe
Ama adam daha yeni çektirmiş. Öyle bir yakaladı ki değerlenen şey yok.
Aynen aynen.
Evet arkadaşlar, etini iyice ezdikten sonra böyle düğüyle
Buluşturdu.
iyice yoğurarak etine düğüyü buluşturuyoruz arkadaşlar. Yani kavuşmasını sağlıyoruz. Böyle daha lezzetli olur.
Tokmak daha iyi değiyor o zaman. Ama video seyrederken insana can istiyor. Kusura bakmayın.
<laughs>
Hakkınızı helal edin. Biz de bazı YouTuber'ları seyrettiğimizde bizim de canımız istiyor. Yapabildiğimiz olursa evde olanı yapıyoruz. Olmazsa canımız istiyor.
Evet.
Az büyük koyabiliriz. Olur.
Evet arkadaşlar, köftemiz oldu. Şimdi Elmas çörek yapmaya başladı arkadaşlar.
Ortada bastırıyoruz. Kenarlardan sıkıştırıyoruz. Tekerlek gibi.
Evet. Bunun başka e, bir de e, konserve e, kapağını e, poşetin arasına koyuyoruz arkadaşlar. Öyle de e, çok kolay oluyor.
Daha ince oluyor.
Evet. Her türlü yapılabiliyor. Çiğini de tüketebiliyoruz arkadaşlar. Tavuğumuz biraz yağsızmış. Hafiften kurulu, kuru gibi oldu.
Eti yağıyla yağladık.
Evet. Çöreklemeden sonra teflon tavada pişiriyoruz arkadaşlar. Sonra servis tabağına alıp çay eşliğinde afiyetle içiyoruz arkadaşlar. Yiyoruz, içiyoruz. Yapıp da deneyenlere buradan afiyet olsun. Şifa olsun. Ee, aslı soku taşında yapılıyor arkadaşlar. Tokmakla, Çorum düğüsüyle, Çorum reyhanıyla, Çorum tavuğuyla gerçeği bunlarla oluyor arkadaşlar. Sahtesinden kaçının. Şişerek, şişirilerek Çorum köftesi olmaz arkadaşlar. Döverek, ezerek, yoğurarak yapılıyor arkadaşlar. Şişerek Çorum köftesi olmaz. Her şey diriden olacak. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben sizleri çok seviyorum. Elmas da seviyor. Ee, sizleri çok seviyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gel. Değil mi? Gel gel. Gel gel.
Hiç sevmez o kamerayı.
Bak arkadaşlar, farklı bir kedi bu. Benim küçük yeğenim bu. Küçük yeğenim. Küçük. <laughs> Annem ne oldu sana? Ne oldu? Bak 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 bak. Teyzeler seni görsünler. Bak bak. Bu mu bu arkadaşlar? Yeğenimin kedisi. Abdullah yeğenimin kedisi bu. Değil mi? O bu. Tamam tamam paşam tamam.
Şurada böyle kameraya resim çekmiyor, çek.
Arkadaşlar bak bu da Elmas'ın dumusu. Nerede bu kıyı?
Abi buraya bir daha bakmaz.
He?
Oraya bakmaz. İyidir öyle.
Hadi bir bak bak bir.
Bakmaz değil mi?